Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla masa başında yerimizi aldık. Siz de bizimle yarışmak isterseniz ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslenebilirsiniz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi stüdyoya getirebiliriz. Ay ben o numarayı göremedim yalnız diyenler için hemen tekrar ediyorum. 0549 743 47 29. Tekrar hoş geldiniz Sümeyra Hanım.
Hoş buldum, sağ olun.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? Harita Yüksek Mühendisiyim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Afet Koordinasyon Merkezi'nde, yani AKOM'da çalışıyorum. Hatta yüksek lisansımdan daha yeni mezun oldum.
Ay ne güzel. Tebrik ederim.
28 Şubat'ta daha yeni mezun oldum.
Hayırlı olsun.
Onun haricinde doktoraya başvurmayı düşünüyorum. Ya eğitime, evet eğitimime devam edeceğim.
Aa, devam.
CBS uzmanı, veri analisti olarak görev alıyorum aynı zamanda. Hani ev, iş gibi bir ortamım var. Bir tane kedim var, Ferhunde adı.
Hı hı. Ya. <laughs> Ferhunde mi?
<chuckles> Evet.
Neden Ferhunde adı?
Ferhunde çünkü onu Beylerbeyi'nde bulduk. Yemyeşil ve hırçın bir kedi. O yüzden gözleri yemyeşil.
Aa.
Yani Ferhunde karakterine çok benzettik.
Ha. <laughs> Peki.
O yüzden adı Ferhunde olarak kaldı.
<laughs> Ay.
Ona da buradan selamlar.
İş güç dışında pek vaktiniz kalmıyor diye mi anlıyorum?
Yani bu aralar o şekildeydi. Daha yeni eğitimim bittiği için yine de devam edeceğim tabii ki.
Evet.
Onun haricinde son zamanlarda daha çok tiyatroya falan gidiyordum. Bir kız halı saha grubumuz vardı.
Çok iyi.
Aktif olarak oraya gidiyorum. Evet.
Nasıl?
Kız kıza halı saha grubumuz var. Oraya gidiyoruz.
Maç yapıyor, top oynuyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Şaka yapıyorsunuz.
<chuckles> Evet, hatta Instagram sayfamız falan da var.
Vallahi mi? Bizim Semih'in de var. Onlar da yapıyor maç. Kaç kaç? 12-1 maçımız var falan diye birbirinizi mi arıyorsunuz?
<chuckles> Aynen öyle.
Abi çok güzel.
Instagram sayfası var, WhatsApp grubu var. Yani kız kıza amaç zaten tamamen eğlenmek, halı saha yapıyoruz.
Hiç böyle...
Evet. Yani profesyonel oynamaya gerek yok. Eğlenme amacıyla yaptığımız bir şey aslında.
Tamam da yani hani yine topa vuruyorsunuz.
Offside'in mesela hala ne demek olduğunu bilmiyorum ama oynuyorum. <chuckles>
<laughs> Offside neydi ya? Erkan Kolçak Köstendil'in harika bir tanımı var. Oyununda da söylüyor. Buluşmaya vaktinden önce gitmek gibi bir şey galiba.
Yani olabilir.
Peki yani halı saha başka bir şeyiniz var mı?
Başka Başka enteresan kimsenin bilmediği bir şey var.
Bu böyle enteresan.
Onu da söyleyeyim. Kendime şey demiştim. Yüksek lisansım bitince kendime ödül olarak bir tatil verecektim.
Evet.
Bayramda Mısır'a gideceğim. Şu anda kimse bilmiyor.
Aha.
Burada söyledim.
<laughs> Harikulade.
Her şeyi ayarladım. Bayramda Mısır'a gidiyorum. Çok istiyordum.
Oh çok güzel.
Evet.
Böyle bir turla mı gidiyorsunuz?
Evet.
Çok güzel. Bir iki üç şehir geziyorlar. Öyle bir şey mi yoksa?
Evet. Evet. Yani birkaç şehir geziliyor.
Ha tamam.
İşte Kahire'ye gidiliyor vesaire.
Şarm El Şeyh'e de gidiyorsun.
Evet. Aynen.
Bir tane daha var galiba gezilen. Kahire, Şarm El Şeyh. Bir de ortada bir şey daha olması lazım.
O kadar bilmiyorum şu an.
Önemli değil ya. Önemli değil.
Gidince göreceğim.
<laughs> Gidince söylerler burası bu diye.
Evet.
Peki çok iyi. Dalacak mısınız peki?
Evet, dalış yapmayı düşünüyorum. Yakın zamanda zaten öğrendim ben yüzmeyi. 26 yaşında öğrendim yüzmeyi.
Rizelisiniz aslen ama.
Evet, evet.
Hiç gitmiyor musunuz o tarafa?
Gidiyoruz aslında. Yani şöyle bütün Karadeniz bünyemde barınıyor gibi bir şey. Benim dedelerim aslen Of'tan Rize'ye geçmiş. İşte annem Samsunlu gibi bir durum aslında.
Aa. Oo. Ona rağmen yüzmeye yeni fırsat buldunuz.
Bilmiyordum. <chuckles> Daha yeni öğrendim. Evet,
İyi ne güzel öğrenmişsiniz ama.
evet.
Peki kelimelerle aranız nasıl?
Yani elimden geldiğince kullanmaya çalışıyorum diyelim.
<laughs> Muhteşem bir cevap. İyi Sümeyra Hanım, ne güzel kullanıyor olmanız. <laughs> Peki. Sadece kullanma açısından mı yaklaşıyoruz kelimelere?
Yani şöyle, normalde ben bu yarışmayı izliyordum küçükken de izliyordum.
Aha.
Şimdi böyle söyleyince yaşım <laughs> ortaya çıkıyor ya da genelde öyle diyorlar ya.
Sizin yaşınızın ortaya çıkacak bir şey yok. 26 yaşındasınız zaten.
Küçükken diyorum yani falan böyle.
Evet.
Şey 3-4 sene öncesinde başvurmuştum.
Evet.
Geçen Ocak ayında falan dönüş <laughs> yaptılar. Niye böyle bir şey oldu bilmiyorum.
Ancak <laughs> çok fazla başvuran var.
Başvurduğumu bile unutmuştum ben.
Gerçekten mi?
Evet.
Peki yalnız mı geldiniz?
Kardeşimle birlikte geldim. Ya aslında ablam.
Kardeşinizle birlikte. Ablanız.
Evet. Orada. <laughs> Evet.
Ha sizsiniz. Aa, nasıl da benziyor. Aynısından bir tane daha.
<laughs>
Çok güzel. Peki aileniz de biliyor.
Evet.
Çok iyi. Selam göndermek ister misiniz?
Herkese selamlar. Özellikle kızım Ferhunde'ye.
<laughs> Efendim de evet, ben de söylüyorum. Yapacak bir şey yok sevgili izleyenler. Başlayalım mı ufak ufak?
<laughs> Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Dairelerde, kurumlarda belli konularla ilgili işlerin görüldüğü bölüm.
Harf alayım.
Buyursunlar. S.
Harf alayım.
Buyurun, aldık bir tane daha.
Masa.
Masa doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Oldukça fazla anlamı olan bir kelime soracağız. Bakalım bir yerden yakalarız herhalde. Gelsin soru. Yer üstünde veya altında cevher çıkarılan yer.
Harf alayım.
Buyursunlar. Yemek pişirmeye de yarar.
Ocak.
Ocak doğru cevap. Beş harflilerle devam ediyoruz. Bir sıfat soracağız şimdi. Bakalım soruya. Amerika, Avustralya ve Afrika'nın uygarlıktan uzak biçimde yaşayan kimi halklarına verilen ad?
Yaban gibi bir şey mi acaba?
Yani işte Amerika nokta noktası diye.
Yabani, yaban. Harf alayım.
Aldık bir tane. Gelmişler de Amerikalılar bu nokta noktaları mahvetmişler hep.
Harf alayım.
Oranın nokta noktası.
Yerli.
Yerli doğru cevap. Son anda kaçtı o harf ya. Az daha harf almadan hallediyorduk. Beş harflerle devam ediyoruz. Tek kelime Türkçe kökenli, bakalım. Güneşin batışından yaklaşık olarak 2 saat sonrasına karşılık gelen zaman.
Akşam.
Bir sonrası.
Yatsı.
Yatsı doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Arapça kökenli bir sözcük. Bakalım. Gizli bir şeyi ortaya çıkarmak için yapılan açıklamalar.
Açıklama.
Gizli bir şeyi ortaya çıkarmak için.
Dilimin ucunda da bir harf alayım.
Buyursunlar. Ş.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. T. Bir harf daha mı aldık?
Evet.
Aldık bir harf daha. İ. Gizli bir şeyi ortaya çıkarmak.
Çok aklıma geliyor gibi de gelmiyor gibi de. Bir harf daha alayım, evet.
Gelmiyor. Bir tane daha aldık. A geldi şimdi de. <laughs>
Bir harf daha alayım.
Tabii buyursunlar.
Zaten kalmadı.
Evet.
İnşaat mı?
<laughs> Değil. Hani nokta nokta etmek diye bir şey var ya.
İfşaat.
Heh, ifşaat doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Arapça kökenli bir sözcük, tek kelime. Buyursunlar. Bir topluma özgü yiyecek kültürünün tamamı.
Yiyecek kültürünün tamamı.
O işte Fransızı var, Türk'ü var.
Mutfak.
Mutfak doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. İngilizce bir sözcük istiyoruz. Bakalım soruya. Ciltteki ölü derinin özel işlemlerle soyulması anlamına gelen sözcük.
Harf alayım.
Aldık. P. Hani böyle pütürlü pütürlü şeylerle yapılır ya.
Peeling.
Peeling doğru cevap. Şimdi Sümeyra Hanım 2600 puandayız. Yarışmanın tam ortası burası. Hiç fena durumda değiliz bana sorarsanız. Puan konusunda fena durumda değiliz de sürede 1.35. Orada biraz hızlanmamız gerekiyor azıcık.
Onu gördüm o yüzden. <laughs> Tamam.
Yani bütün soruları görebilelim diye. Ama fena değiliz yani. Biraz fazla harf almışız gibi de ama olsun. Efendim 7 harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Çoğunlukla erkeklere atfedilen etkileyicilik anlamına gelen sözcük.
Filinta mı?
Değil.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Z. Aa, çok nokta nokta biridir o.
Klasman gibi bir şey mi?
Değil.
Karizma.
Karizma doğru cevap. 8 harflerle devam ediyoruz. Bir felsefe terimi. Sorucu nasıl felsefeyle aranız?
En son lisede gördüm. Ben sayısalcıyım.
<laughs> Eyvah, buyursunlar gelsin bakalım.
<laughs>
Varlığın ya da değerlerin anlamı ve önemi olmadığını savunan felsefi öğreti. Nihilizm.
Nihilizm yokluk, hiçlik gibi bir şeydi aslında.
Evet, evet o.
Yokluluk gibi mi?
Hayır diğeri işte.
Hiçlilik. Hiççilik.
Hiççilik doğru cevap. Yine 8 harfli bir pekiştirme soruyoruz şimdi bakalım. Çok kara, her yanı kara, kapkara anlamına gelen bir sıfat.
Simsiyah.
Simsiyah doğru cevap.
<laughs> 9 harflerle devam ediyoruz. Şimdi gerçekten 9 harfler. Tek kelime istiyoruz cevap olarak. Fransızca kökenli bir bilim dalı. Gelsin bakalım. Uzay bilimi anlamına gelen Fransızca kökenli bir sözcük.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane.
Bir şey log gibi bir şey mi?
Z değil. O
Loji, log, İngilizce gibi.
bu uzay bilimi.
Harf alayım.
O uzay bilimcisi olur.
Loji.
Ha.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. O. Süre gidiyor.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha aldık harf. Heh.
Loji.
Rus astronot nedir? Boş verin, harf alın.
Harf alayım. <laughs>
Harf aldık. Süre gidiyor.
Kozmoloji.
Kozmoloji doğru cevap. 14 saniyemiz kaldı. Cevaplamamız gereken 3 soru daha var. Şimdiki 9 harfli 2 kelime, 2 harfli mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Bir şeyin güvenilirliğinden emin olamama.
Harf alayım.
Aldık. Basit düşünün.
Harf alayım.
Durdurun. Bir şey evet olabilir.
Etme. Etme. Ne etme? Emin olamama.
Ha. Böyle bir kuşku.
Şüphe etme.
Şüphe etme doğru cevap. 10 harflere geçtik ki 5 saniyemiz var. Pat pat basacağız ilkinde.
Tamam.
İki kelimeden oluşuyor. Bir tıp terimi.
Tamam.
Gelsin bakalım. İngilizce kökenli vertigo sözcüğünün Türkçe karşılığı.
Harf alayım, harf. Vertigo, kulaktaki kristallerden kaynaklı bir şeydi falan.
Ne oluyor? Ne ilk belirtisi nedir?
Baş dönmesi.
Baş dönmesi doğru cevap. <laughs> Tesadüfen gibi oldu ama bildiniz. Son soru.
Yok, biliyordum baş dönmesi <laughs> olduğunu da oradaki Ö harfinden şey yapamadım aslında tam.
Ha. <laughs> Ö yokmuş gibi geldi baş dönmesinde.
Evet.
Hay Allah.
<laughs>
2 saniyemiz var. Harfi alacak olursanız yani işte o 2 saniye içinde alacaksınız. Ben soruyu okumaya başladığımda almaya başlayabilirsiniz harf.
Tamam.
Efendim tek kelime, iki harfli mastarla bitiyor. Bakalım. Gelsin bakalım.
Tek kelime. Harf alayım.
Bazı besinlerin zamanla kristalleşerek sertleşmesi.
Şekerlenme.
Şekerlenme doğru cevap. Vallahi Sümeyra Hanım oldu. Sonuna kadar geldik.
Keşke ilk yarışmacı olmasaydım.
Keşke. <laughs> Keşke başka türlü avantaj kullanabilirdiniz ama 7700 puan da hiç fena bir puan değil. Fazla emniyetli gittiğinizi söyleyebilirim. Yani 8000'i görürdük biz. Biraz daha kendinizden emin hareket etseydiniz. İyi yarıştınız bence. Siz nasıl buluyorsunuz?
<laughs> Beklediğimden iyi oldu. En azından gittiğimde <laughs> kimse benimle uğraşmayacak.
<laughs> Utanmazsınız çok. Harika. Kimse uğraşmaz bence çünkü buraya yani laf eden olursa buraya gönderin.
Tamam.
<laughs> Çünkü kolay bir şey değil bu.
<chuckles>
Ayaklarınıza sağlık. Birisi 7700 puanı geçene kadar gün birincimiz sizsiniz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Hanımlar beyler, Sümeyra Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve ikinci yarışmacımız geliyor.